Herkese merhaba, ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Bugün sizlerle Giannis Antetokounmpo hakkında konuşacağız. Evet abi, dün gece haberler çıktı. Shams paylaştı. Dedi ki Giannis Antetokounmpo takasını istedi. Menajeriyle beraber ihtimalleri değerlendirmeye başladı şeklinde haberler çıktı. Sen de dedik ki hemen anlık bir reaksiyon verelim. Bir sürü takımdan bahsedeceğiz. yediye yakın takım var. Doğu Konferansı var, Batı Konferansı var. Tabii ki de geçen sezon bittikten sonra yaz döneminde ilk bu takımdan haberler çıkmıştı. New York Knicks ihtimalinden bahsedilmişti. Giannis Antetokounmpo'nun gönlünde yatan bir takım olduğu belirtiliyordu. Bir tarafta da şu var. Milwaukee Bucks şu an itibariyle Doğu Konferansı'nda on galibiyet, on üç mağlubiyetle onuncu sırada yer alıyor. Play-in'in son takımı aslında şu anki durumda. New York Knicks'ten başlayalım abi. Bu takas ihtimali nasıl gözüküyor?
Şimdi tabii Milwaukee Bucks'tan bildiğimiz üzere geçtiğimiz dönemde, yani tabii bir elli yıl kadar önce çok büyük bir süperstar da ayrılmıştı. Benzer sebeplerden ötürü aslında Kerim Abdul-Jabbar kendisi ya New York'a ya işte Los Angeles'a gitmek istiyorum demişti. Lakers veya Knicks gönlümde yatan demiş ve Lakers olmuştu. Şu anda da yine iki takımın da adı geçiyor ama Knicks tabii biraz daha önde gözüküyor. Bunun da sebebi e, aslında geçen yılda yaşanan işte sakatlıklar ve Doğu Konferansı'nın biraz boşalması bir yerde. Yani Celtics'te tabii Tatum yok, Jrue Holiday gitti, Porzingis gitti ve kadro zayıfladı. Öbür tarafta zaten geçen senenin konferans finalisti, daha doğrusu konferans şampiyonu ve N B A finalisti olan Indiana Pacers'ta da işte ciddi bir sakatlık oldu. Kadro gücü biraz daha düştü ve haliyle de şu anki pozisyonda Doğu biraz daha kazanılmaya açık pozisyonda ve buna rağmen ona on üç derecesi ve hala işte playoff potasında ciddi bir yerde olamamak falan Giannis'i takasa itiyor. E şimdi tabii Knicks'in de burada düşündüğü ihtimal şu. Takasın içeriğine geldiğimiz zaman Giannis'le Kuzma'yı alıp O G Anunoby ve Karl Anthony Towns'u verecek gözüküyor ve bunu da yapabileceği tarih e, yanılmıyorsam on beş Ocak'tan sonra olması lazım. Çünkü işte oyuncuların sözleşme uzatma tarihinin istisnasından çıkmasıyla beraber oralara geliyor. Şimdi tabii burada göz ardı etmemek gereken husus, yani Towns da geçen sene iyi bir performans sergiledi ama O G Anunoby biraz sık sakatlanan bir isim. Yani esas kritik faktör bu. Sonuçta sadece Towns'u verip Giannis'i alıp kafa kafaya takas edemiyor gözüküyor görüntü itibarıyla. Knicks haliyle de aslında her iki oyuncudan birden çıkmayı göze alır mı? Sorular dahilinde bu var. Çünkü bir yandan da tabii unutmamak lazım ki Mikal Bridges gelirken çok fazla draft hakkından feragat edildi. Ama yine de bir e, iskelet oluşturuldu. İyi sağlam bir kadro oluşturuldu. Tabii bir de burada şunu da dile getirmek lazım. Mesela Bucks niye böyle bir işi yapar? Yani neden Giannis'i elden çıkarır dediğimizde de Önümüzdeki sene elli sekiz nokta dört milyon dolar alacak bir Giannis Antetokounmpo var. Bir sonraki yılda opsiyonel olarak altmış iki nokta yedi milyon dolar alması ihtimal dahilinde olan bir Giannis Antetokounmpo var. Ama doğal olarak bu oyuncuyu elinizde tutmak istiyorsanız da daha uzun süreli bir sözleşme vermeniz lazım. Bu da demektir ki Milwaukee Bucks vergi yükü altına girer. Haliyle de bu takas senaryolarını dinlerken biraz bu şekilde de dinlemenizde fayda var. Çünkü iki bin yirmi altı draftı dolu geliyor. Buradan da bir sürü oyuncuyu aslında çekme ihtimali var. Doğru bir tanking politikasıyla Milwaukee Bucks'ın.
Aynen öyle abi. Diğer takıma geçmeden önce ben de şunu eklemek isterim. Yani elli yılın ardından gelen bir şampiyonluk vardı Phoenix Suns serisinde. Bütün uygun ortam koşulları sağlanmıştı bence Giannis Antetokounmpo için. Çok güzel bir seri olmuştu. Ben şunu düşündüm. Yani elli yılın ardından bir şehre şampiyonluk verdikten sonra o video mesela ortaya çıkmıştı. E, Giannis işte bir e, tavuk almaya mı kanat almaya mı ne bir yere gidiyor. Birisi onu tanımıyordu. Yani demek bu şu demek değil tabii. Yani evet tanımadı ve yani ben bu şehir için her şeyi yaptım ve hala beni tanımıyorlar. O zaman ben gideyim et gelmeyeceğim ama yani Milwaukee şehri için bence zaten yapabileceğinin fazlasını da yaptı yani Antetokounmpo. E, bir yerden sonra takasını istemek, başka bir takımda başka heyecanlar aramak çok normal. Hem biz bu videoyu çekmeden önce de dün gece Giannis Antetokounmpo sakatlandı kalfından. Twitter'da her zaman olduğu gibi ikiye bölündü. Baba hani yattı ya sakatlık numarası <laughs> yaptı ya da gerçekten sakatlandı. Çünkü görünmeyen bir sakatlıktı. Kalf sakatlığı olduğu için de orada bir ortada bir muamma var ama yani diğer takıma geçmeden önce sana o soruyu da yöneltmek istiyorum.
Evet.
Yani Giannis için Milwaukee devri gerçekten de kapanmış olabilir mi?
E şimdi bunu eski kanalda da konuşmuştuk. Hakkında videolar çekmiştik. Giannis takaslanmalı. Yani kendisi takasını isteyip gitmeli diyerekten de. E, sebebi de çok basit aslında. iki bin yirmi üçte konferans yarı finalinde yedinci maçta elenen bir Bucks var. E, özür dilerim, iki bin yirmi ikide olması lazım. Çünkü iki bin yirmi birde şampiyon oldu. iki bin yirmi iki böyle geçti. iki bin yirmi üç playofflar birinci tur dan diye Miami Heat dört bir vurdu geçti. E şimdi o esnada konferansında birinci olarak geliyordu bir de Milwaukee. elli sekiz galibiyet mi ne alıp gelmişti? Birinci turda elendi. E ondan sonra da son iki sezondur e, konferansının birinci turunda Pacers'a elenen bir e, Bucks izliyoruz. Haliyle takım belli ki ileri gitmiyor, geriye gidiyor pozisyonda. E şimdi Giannis açısından da düşündüğümüz zaman tamam. Yani denedin, oldu, bir yerlere getirdin, kazanacaklarını kazandın, iki defa M V P oldun, yılın savunmacısı aldın, All-Star M V P'liği aldın, şampiyon oldun, finaller M V P'liği aldın falan. E tamam artık yani Milwaukee'de daha ne yapacaksın diye düşünüyorum. Benim bakış açım bu yönde. Hani zaten hemen hemen yaşıt olmamız lazım kendisiyle. Belki benden biraz daha ufaktır. Yani bir böyle <laughs> kardeşi de olsam öyle bir tavsiye verirdim kendisine. E, yani gerek yok. Çünkü sürekli olarak yanındaki görece daha zayıf oyuncuları yukarı taşımaya çalışan bir profilde oluyor. Eurobasket'te de aynısını gördük.
Bize karşı oynadığı maçta mesela yani kendi takım arkadaşları falan zayıf kalıyor. E öyle olduğu zaman zaten şutu olan bir oyuncu değil. Hani belli noktalarda tıkanabilen bir isim. Haliyle de sürekli çöker pozisyonda kalıyordu. Bunu ilk böyle en ciddi şekilde şeyde gördük işte. iki bin yirmide Miami Heat'le eşleştiklerinde görmüştük. O şampiyonluktan bir sezon öncesinde. E, yapamamışlardı, olamamıştı vesaire filan. Ve sürekli yanına oyuncu ihtiyacı güden bir isim. Point guard istiyor, kanat istiyor, skorer istiyor falan. Haliyle de başka bir yerde daha rahat eder artık. Hani hayırlısıyla da diyeyim. Yolu açılır ve başka bir yerde daha rahat eder.
O zaman abi ikinci takıma geçelim. Yakın bir vakitte şampiyon olmuş Toronto Raptors'ta devam edelim. Diğer paketimizde de Toronto Raptors yer alıyor. Burada tabii paket biraz daha kalabalık. Toronto Raptors'ta öne çıkan isimler Brandon Ingram'la R J Barrett oluyor. Ee, Milwaukee Bucks'ta ise genelde bu paketlerde hep Giannis ve Kuzma paketi beraberinde geliyor. Toronto Raptors hakkında ne düşünüyorsun peki abi?
Şimdi tabii Raptors'ın vereceği isimler, biz de tabii haberi derlerken detaylara da dikkat etmek durumundayız. Yani Ochai Agbaji ve Collin Murray de gözüküyor. Collin Murray Boyles da gözüküyor. Şimdi Collin Murray fena bir oyuncu değil aslında. Ochai Agbaji bir rotasyon oyuncusu olarak düşünülebilir. Ama tabii ihtimal dahilinde bulunan iki bin yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ve otuz ikinin birinci tur pikleri var. Ve bunlar değerli olabilir. Ya tabii ki Giannis'i almış bir Toronto Raptors daha yukarı bir pozisyonda yer alacaktır. Haliyle de yani çok değerli piklere sahip olmayacaktır gibi de düşünebiliriz. Fakat her ne olursa olsun buradaki dört pik hakkı artı bir şekilde daha kullanılabilir kontratlarda bulunan R J Barrett ve Brandon Ingram ve bir yandan da Collin Murray'i almak düşünülebilir. Çünkü eğer ki siz biraz kadronun irtifasını düşürecekseniz, hedef ufaltacaksanız bir değişiklik yapmanız da gerekebilir. Şimdi Toronto Raptors açısından da baktığımızda bu sezon böyle güzel bir çıkışla ikinciliğe kadar, kendi konferansının ikinciliğine kadar yükselmiş bir, e, Kanada temsilcisi görüyoruz. Haliyle de aslında bir sonraki eşiği atlamaya hazır bir takım bu görüntüde. Detroit Pistons'la kafa kafaya gibi görünüyorlar. Böyle biraz daha sürpriz bir şekilde ilk ikiyi oluşturdular. E, bir hamleye ihtiyaç duyacaklardır onlar da eğer ki böyle şampiyonluk kalibresi bir takım istiyorlarsa. O yüzden Giannis'te gidilebilecek bir adres. Bu oyuncular da verilebilecek isimler. Çok büyük bir kayıp olmaz diye düşünüyorum Giannis karşılığında.
Katılıyorum abi. Diğer takıma geçelim istersen. Benim tabii Doğu Konferansı'nda Dwyane Wade'den dolayı favori takımım Miami Heat. Yakın zamanda Erik Spoelstra koçluk kariyerinde sekiz yüzüncü galibiyetine imza atmıştı. Hücum oyunu olarak bambaşka bir Miami Heat'ten bahsediyoruz zaten bu sezon. Herhangi bir şekilde pick and roll yok. Gerçekten de e, yani Caddebostan sahil ya da herhangi bir sahilde görebildiğiniz oyun tarzını benimsemiş. Ama bunu tabii ki de profesyonel açıdan çok farklı açılarla değerlendirdiğimizde de e, optimizasyon kısmında iyi bir Miami Heat'ten bahsediyoruz. Her takas söylentisinde Giannis Antetokounmpo ile Miami Heat'in güzel bir flörtü de var. Bu bir doğru.
Yani bu bir gerçek.
Evet, yakışıyorlar.
Yakışıyorlar. Forma yakışıyor, azim yakışıyor, mücadele yakışıyor, disiplin yakışıyor. Miami Heat'teki pakette Giannis Antetokounmpo bu sefer yalnız gözüküyor. Miami Heat cephesinden gideceklerde ise gerçekten kabarık ve ciddi isimler var. Tyler Herro, Davion Mitchell, Kel'el Ware, Jaime Jaquez Junior ve gene piklerden bahsediyoruz. Bu şekilde bir takas ihtimali tabii ki de ben e, ciddi oyuncular olduğu için pek ihtimal dahilinde görmüyorum. Ama bundan bir sezon önce ya da iki sezon önce Jimmy Butler'ın olduğu bir Miami Heat'teki Miami Heat takas söylentisi bana daha gerçekçi geliyordu. Şu an ihtimaller dahilinde biraz aşağıda görüyorum. Tabii ki de oyuncular ve isimler değişirse.
Şimdi tabii burada iki ihtimal var. Pat Riley süperstarları seven bir isim ve kadrosunu alıp çok güzel değerlendirebilen bir adam. Bunu ilk başta hani zaten Lakers dönemine bilmem neye falan hiç gitmeksizin e, Miami Heat'te iki bin altı şampiyonluğunda gördük. Ya iki bin beşte oluşturulan o kadro, işte Shaquille O'Neal'la beraber Alonzo Mourning'ler, işte Gary Payton'lar vesaire böyle çok yüksek egolu oyuncularla bir kadro oluşturabildi. Ya veteran halindeydi tabii bir kısmı ama her ne olursa olsun o yüksek egoları Dwyane Wade önderliğinde çok güzel yönetti. Şimdi Pat Riley bu olayı yapabilen bir adam. Zaten işte hani LeBron'lar, Chris Bosh'lar falan da bu şekilde geldi. Ve Giannis de burada bu maksatla da bulunabilir. Erik Spoelstra'nın böyle bünyesinde barındırabileceği bir isim haliyle de. Gel gelelim geçen seneki takasa verdiğin referansa doğru bir noktada Jimmy Butler'ın gidişi zaten biraz da Tyler Herro'nun takımı olsun diyeydi bu. Ya eğer ki Heat Herro'ya yatırım yapmayı sürdürecekse böyle bir işe girmez. Bu da dolayısıyla suya düşer bu takas ihtimali. Onun haricinde de zaten tabii takası gerçekleştirebilmek için belli parçaları belli maaş denkliğiyle sağlamak durumundasınız. E, Jaime Jaquez'in gidişi Andre Wiggins'e biraz yer açacağı için fena olmayabilir. Andrew Wiggins, özür dilerim. Andre Miller geldi bir an aklıma da ondan sonra şey yaptım. Kendisi de çok böyle istikrarlı bir oyuncuydu bu arada. Böyle daha eskiler hatırlar point guard olarak. Her neyse. Jaime Jaquez, Andrew Wiggins vesaire, bir yandan da Tyler Herro varken şimdilik çok oturmadı. Şu anki görüntüde. E, ama Heat de sezona fena başlamadı. Dördüncülükte vesaire falan. Haliyle de yukarı sıçramak istiyor. Kel'el Ware ve Davion Mitchell'dan vazgeçmesi gerekir bunu gerçekleştirmesi için ve iki bin otuzda otuz iki draftları senin dediğin gibi. Ben bunu çok yüksek ihtimal görmüyorum. Mesela Knicks'i ve Raptors'ı daha yüksek ihtimalle görüyorum buna göre. Ama bu da tabii ki bir ihtimaldir ve dahilindedir.
Yani son olarak da Miami Heat dosyasını kapatırken yani Bam Adebayo ve Giannis Antetokounmpo benim kafamda herhangi bir düzlemde oturamıyor. Bam Adebayo ha, pacing açısından, space açısından ve e, yani bu olimpiyat zamanında da Bam Adebayo baktım, evet, yani Amerika'nın en iyi on iki oyuncusundan birisi mi konusunda Bam Adebayo bende her zaman farklı bir karakterde oluyor.
Pacing.
O yüzden pek iyi bir ikili olarak görmüyorum diyeyim ve istersen abi Doğu Konferansı'ndaki son takıma değinelim. Ondan sonra yelkenleri Batı Konferansı'na çevirelim. Son takımımız Doğu Konferansı'nda Atlanta Hawks. Atlanta Hawks'ta da tabii ki de e, o isim yer alıyor. Trae Young yer alıyor. Geçtiğimiz sezon çaylak sınıfından olan Fransız oyuncumuz yer alıyor ve gene de pik hakları yer alıyor deyip Fransız oyuncunun telaffuzunu tabii ki de sana bırakıyorum.
Zaccharie Risacher olması lazım. Şimdi Zaccharie Risacher olamadı tam anlamıyla. Ee, sebepleri var. Hani bilemiyoruz. Yani belki fiziksel olarak yeterli değil. Yani biraz bana o ihtimali veriyor. Bir kararlarında hani saha içi seçimlerinde de net değil. O hissiyatı alıyorum ben biraz da. Biraz hani şut seçimi açısından tabii bunu diyorum da drive ettiği, stop ettiği, pas verdiği yerler falan da oturmuyor. Her neyse. iki bin yirmi altı ve yirmi yedi birinci tur draft haklarını vermek suretiyle bunu yapmayı düşündüğünü biliyoruz Hawks'ın. Ve tabii aslında biraz ben burada bir şeye gideceğim. İşte Reddit'in Atlanta forumlarına girdiğimizde daha böyle tabii Afro-Amerikalı taraftar kökeni de yüksek olan bir yer. Hani geçmiş tarihten ötürü. Böyle çok da böyle komünitesi aslında bağlı gördüğümüz kadarıyla. Hawks taraftarları hani Atlanta'da destek oluyorlar, seviyorlar gibi gözüküyor. Ve burada da tabii Trae Young'la ilgili biraz ikiye bölünmüş durumdalar. Yani hem sakatlık, düzenli devam eden sakatlıkları Trae Young'ın, hem aslında böyle lige hani yeni Steph Curry gibi gelip sonra daha böyle bir hibrit e, işte Chris Paul tipi floor general'a dönmesi, yani daha böyle sahayı tamamen idare eden bir profile dönmesi biraz soru işareti yarattı. Hedefler yakalanamadı. iki bin yirmi birde mesela çok yüksekten açtı aslında Hawks. İşte playoff'larda konferans finali oynadı ve işte hani Milwaukee Bucks'la eşleşip zaten elendiler o yıl. Ama görüntü itibariyle hani Young'ın da hikayesi doluyor gibi. Jalen Johnson çok sıkı geldi. Yani aşağıdan çok sıkı geldi. İyi bir pozisyona doğru evrildi kendini. Şu an artık All-Star kalibresinde oynuyor. Haliyle de hani Trae Young gözden çıkarılabilir gibi bir ifade de var. E, Ben Hawks'ın bunu düşüneceğini tahmin ediyorum. Çünkü ta sezon başlamazdan evvel zaten daha Trae Young'dan pek memnun olmayan Atlanta taraftarları vardı. Hawks taraftarları vardı, özür dilerim. E, dolayısıyla yani bu da belki böyle bir yüzde on on beş dahi olsa ihtimal dahilindedir. Belki de görebiliriz yani.
Aynen öyle abi. Dilersen o zaman Batı Konferansı'nda takasların vazgeçilmez takımıyla başlayalım. Los Angeles Lakers tabii ki de. Los Angeles Lakers herhalde ömrümün sonuna kadar takasla ilgili bir video kullanacaksak o beş takımdan birisinde olacaktır Lakers. Olmazsa olmaz, yapacak bir şey yok. Lakers'ın pakette hakikaten böyle iştahları bir kabartıyor. Neden olmasın dedirtiyor. Giannis Antetokounmpo burada tek başına gidiyor gözüküyor. Lakers tarafından da Rui Hachimura, Austin Reaves, Gabe Vincent, Maxi Kleber ve iki bin otuz bir birinci tur hakkı gözüküyor. Evet abi, Lakers, Giannis. Herhalde Giannis de gelirse LeBron ben bu sezon değil de bir kırk ikiyi kırk üçü göreyim diyebilir mi?
Diyebilir tabii de işte burada şu çok önemli. Yani Rui, Gabe Vincent, Maxi Kleber zaten çıkarabilirsin elden. Bir şey olmaz hakikaten. Hani bunlar şampiyonluğu belirleyecek adamlar falan değil ama Austin Reaves'in Luka ile uyumunu ve işte hücum potansiyelini şu an itibariyle oturmuş bir şekilde görüyoruz. E, ben yazık olur diye düşünüyorum. Hani böyle bir şey olabilirse ve tabii şu da var. Bu zayıf bir takas paketi. Yani diğerleri içerisinde düşündüğünüz zaman hani Austin Reaves'i almak çok şey katar Milwaukee Bucks'a. Ama karşılığında böyle ne bir işte draft geliyor, güzel bir böyle seçim hakkı geliyor. Bir tane iki bin otuz bir geliyor. O da hani e, Allah kerim hani beş yıl sonra Lakers ne pozisyonda olur? Hani Luka falan hala oynuyor olursa zaten Lakers daha yukarıda kalabilir. O draftın hakkı daha düşükte kalabilir. Çok belirleyici değil bence. Hani diğer paketler içerisinde mesela birazdan daha geleceğimiz diğer takımlar içerisinde de yine ideal olanlar var. Bir tanesi daha var. Ben bunu gerçekten düşük ihtimalle görüyorum ama Lakers'ın da ihtimali yoklamak için bunu açık tuttuğunu da tahmin ediyorum. Hani bunu nereden söyleyebiliriz? Zaten işte Luka o Luka ile Anthony Davis takası olduğunda geçen sene hani sorulsa daha öncesinde Davis takası açık mı desek yok derdik. Ama fırsat geldiğinde yaptı. Lakers o takası direkt gerçekleştirdi. Bu da olabilir. Yani ufak bir ihtimal yine. Çok mesela ben hani Hawks veya biraz daha aşağısı ayarında görüyorum ama olabilir.
Aynen öyle abi. Yani bilmiyorum e, ol- olur mu olmaz mı? Tabii Luka Doncic takasından sonra N B A'de herhangi bir takas olura artık ben de gitmiş durumdayım. Ama ben de Lakers ihtimalini diğer konuşacağımız ve konuştuğumuz ekiplere göre biraz daha aşağıda görüyorum diyelim ve gerçekten korkutucu gözüken bir takas ihtimalinden bahsedelim. San Antonio Spurs. San Antonio Spurs'un paketine baktığımızda tabii ki de aklımıza Victor Wembanyama ve Giannis Antetokounmpo ikilisi geliyor. Gerçekten net bir e, ikili yani. E, şeyde David Robinson'la Tim Duncan gibi bahsedebileceğimiz çok çok yani evrenin ötesinde bir ikili gözüküyor. Burada ilk başta e, San Antonio Spurs cephesine gidecek isimler arasında De'Aaron Fox, Keldon Johnson, Stephon Castle, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi dokuz ve iki bin otuz bir birinci tur hakları gözüküyor. Spurs'e gelen isimler arasında da Giannis Antetokounmpo ile beraber Kevin Porter Junior ismi yer alıyor.
İşte dediğin gibi ikiz kuleler formasyonunda oluyorlar ama tabii Wembanyama'nın çok ciddi bir artısı var. Wembanyama dış atış yetkinliğine sahip ve mobil bir uzun. Haliyle de çok rahat spacing sağlayabilecek bir isim. Giannis de harika bir yardım savunmacısı. Yani hücum ve savunma açısından birbirini inanılmaz kapatan ve böyle hani peygamber devesi gibi kolları olan çok uzun, her tarafa yetişebilen bir ikili oluşturuyorsunuz. Ama ne karşılığında? İşte sık sakatlanan bir De'Aaron Fox'u veriyorsunuz. Bir de yılın çaylağı olmuş ve üzerine koyarak devam etmiş bir Stephen Castle'ı veriyorsunuz. Şimdi burada da tabii mevcut e, çaylak, şu an ismini hatırlayamadım. Onu fark ettim. Spurs'un mevcut, mevcut çaylağı Yine yılın savunmacısı adayı gözüken bir isim vardı, bir arkadaş. Hani onun potansiyeli tabii önemli ve iki bin yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir draft hakları belirleyici olur bu noktada. Yani çünkü bu üç draft aslında değerli olabilir. Hani iki bin yirmi altı çok dolu ama yirmi yedide şu an için aynı görüntü yok. Fakat yirmi dokuz ve otuz bir için e, benzer şeyler hani düşünülebilir. yirmi altı için düşünülenlerden. E, tabii şey önemli. Hani yirmi dokuz ve otuz birin birinci turunu aldığı zaman aslında Lakers'ta da benzer bir riskten bahsettim ya az evvel. Takım çok yukarıda seyrederse draft'ın kendi değeri düşecektir. Draft seçim hakkının. Ona göre de bir pozisyon alması gerekir. Ama ben hani Bucks açısından baktığımız zaman hani Fox ve bilhassa Stephon Castle'ın alınmasının daha cazip olduğunu düşünüyorum. Yani bu ikiliden daha fazla şey çıkarılabilir. Ve takımın hedefleri doğrultusunda gelenlerden bir tanesi direkt döndürülebilir. Mesela De'Aaron Fox'u da point guard ihtiyacı olan başka bir takıma da satabilirsiniz. Ona göre daha farklı bir yapı izlersiniz ve oradan da yol alabilirsiniz. Bu da ihtimal dahilinde ve bence Hawks'la kafa kafaya gibi bulunan, hatta biraz daha yukarıda olan bir şey. Çünkü Spurs'un Giannis'le adı geçiyordu. Yani Knicks kadar yukarıda değildi ama çok aşağıda da değildi. Özellikle sezon arasında işte yani yaz döneminde falan Spurs'un adı geçmişti. Giannis takaslanacak filan dendiğinde. Ben ihtimali çok düşük görmüyorum o yüzden. Yani dediğim gibi bir yüzde on on beş hatta belki yirmi bile e, söylenebilir burada Spurs için.
Zaten abi hem E S P N'in hem de New York Times'ın haberine baktığımızda e, söylenen şey Giannis'in takımı tercih edeceği ve onun ardından bu takas görüşmelerine başlanacağı konusunda. Yani Giannis Antetokounmpo y- geriye kalan yirmi dokuz takımı açılıp "Evet arkadaşlar, sizin teklifleriniz ne?" e, sorusundan öte Giannis Antetokounmpo deneyecek ki şey diyecek ki işte mesela ben New York Knicks, San Antonio Spurs ve mesela Miami Heat'le oynamak isterim. Bu takımların kapısını çalın yönünde bir haber e, gözüküyor. O yüzden de hakikaten e, Giannis Antetokounmpo'nun hangi takımı tercih edeceği ya da hangi konferansa tercih edeceği de gerçekten güzel bir e, tatlı bir merak uyandırıyor bizlerde diyelim. Ve abi son takım, gururumuz, milli gururumuz Alperen Şengün'ün yer aldığı Houston Rockets'tan devam edelim. Houston Rockets'ın bu paketine baktığımızda değerli takipçilerimiz diyecektir ya bu takas olur mu gerçekten diye. Bunlar tabii ki de söylenti, tabii ki de bizim de haber sitelerinden derlediğimiz e, olur mu olmaz mı senaryoları adında yer alan bir paket. Ve geçelim abi. Houston Rockets'tan giden oyunculara bakalım. Fred VanVleet, Dorian Finney-Smith, Jabari Smith Junior, Amen Thompson, iki bin yirmi yedi birinci tur, iki bin yirmi yedi birinci tur, iki bin otuz bir birinci tur geliyor.
Houston Rockets'a gelenler de bu sefer abi kardeş kontenjanı olarak Giannis Antetokounmpo, Thanasis Antetokounmpo ve Cole Anthony geliyor. Evet abi, yani ilk etapta tabii ki de insanlar diyebilir Kevin Durant, Alperen, Giannis, vay be, hani hatta bak ne hat ama bayağı da bir şey gidiyor bu takas ihtimalinde.
Tabii e, bunu basketbol gerçekliğiyle düşünürsek olmaması gerekir. Yani çünkü zaten point guard'da oynattığınız, hani bir numara pozisyonuna koyduğunuz Amen Thompson'ı veriyorsunuz. Artı sakat olan Fred VanVleet'i veriyorsunuz ve karşılığında bu pozisyonları dolduramayan bir isim alıyorsunuz. Ama başka şeyler katıyor size.
Öyle deme. Cole Anthony geliyor. <laughs>
Bak, Cole Anthony kötü bir oyuncu değil bu arada. Hani kesin <laughs> çok böyle kötü bir oyuncu falan değil ama kadronuzdaki kaçıncı point guard'tır? Öyle görmeniz lazım. Tabi bu ihtimal dahilinde derlenmiş bir şey. Ben hani Houston yönetiminin böyle bir şeyi artık kovaladığını zannetmiyorum. Çünkü Durant'ı aldı. Durant olmasaydı, geçen seneki kadroda kalsaydık, Jalen Green'i falan görseydik yani sahada, bu şekilde düşünsün izleyenler. Ha, o zaman başka bir şey konuşulabilirdi. Çünkü Jalen Green verilir ve Giannis kovalanırdı. Ama şu anki pozisyonda artık bu biraz ihtimal dışıdır bence. Ama yine de e, belli söylentileri de hani es geçmeyelim. Bizce olmaz deyip kafadan elemiş, e, elemişlik yapmayalım yani. E, vaziyet budur. Ben bunu çok düşük ihtimal görüyorum. Hatta ihtimal vermiyorum, öyle söyleyeyim.
O zaman abi sana son bir soruyu yönelteyim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Sence Giannis Antetokounmpo neden takaslanmak istiyor?
Aslında hani bunu biraz böyle aralarda değindik. Yani düzenli giden, düzenli gerileme, ondan sonrasında takımın hedefsizleşmesi, e, bir yandan da oyunun playoff düzenine ayak uyduramayacak kadar böyle tek düze bir hale gelmesi, delicilikten yoksun guardlar, yeteri kadar skor üretemeyen kanatlarla beraber Giannis'in her tarafa koşturduğu bir savunma düzeni olması gerekiyor. E, bu çok şey değil, e, sürdürülebilir değil. Hani zaten bu pozisyonda devam etti. Ama tabii bulunduğu konferans itibariyle de bir şekilde hani ölüsü kırk maç kazanıyor gibi bir Milwaukee Bucks vardı bunca yıldır. E, kötü bir takım değil. Hani Bucks kötü bir takım değil hakikaten ama hani şu anki pozisyonda artık sezon da başlamış. yirmi üç maç oynanmış. Yani ciddi bir örnek uzay var elinde ve buna rağmen hala ilerleme olmadığı için Giannis bence kendi adına gecikmiş bir ayrılığı artık e, erkene almak istiyor. Benim gördüğüm budur. Ee, Umarım da hani tercihim Knicks gibi bir takım olur. Olmazsa da Toronto Raptors gibi bir takım güzel olur, enteresan olur. Şeyleri bilemiyorum. Dediğim gibi yani Heat, Spurs, Lakers, Hawks ve Rockets nasıl şekillenir bilmiyorum. Ama Knicks mesela çok güzel olur diye düşünüyorum. Ee, Bakalım göreceğiz.
Ya ben orada şunu düşünüyorum abi. Geçtiğimiz sezonlarda Damian Lillard kararıyla beraber Milwaukee Bucks aslında başka bir tercihe gitmişti. E, Damian Lillard, Giannis Antetokounmpo ikilisiyle güzel bir şeyler olabileceğini düşünmüştü.
Kısmetten nasibinde yokmuş. Damian Lillard sakatlandı. Çünkü Giannis Antetokounmpo'nun da ben oldukça heyecanlı olduğunu düşünüyordum o zamanlar. Hem medya gününde yaptığı açıklamalar hem sonrasında çözüm odaklı olmalarından dolayı gerçekten bence iyi niyetleri vardı. Bir şeylerin burada halen yapıla- yapılabileceğine inançları vardı. Ama olmadı. Olmadıktan sonra da bence uzatmaya da gerek olmadığını düşünüyorum. Giannis de demek ki böyle düşünüyor ki artık o da takaslanmayı istiyor.
Yani
Herhalde N B A'in dinamiğinden dolayı Stephen Curry'den ve böyle Draymond Green gibi isimlerle beraber e, başka çok bir isim de göremeyeceğiz. Giannis de herhalde gidecek gibi gözüküyor. Bakalım, burada önemli olan bir e, diğer sorumuz da tabii ki de takipçilerimize bizim değindiğimiz takas ihtimallerin haricinde başka takımlar olabilir mi? Ya da siz bu takas senaryolarında hangi takımı daha önde görüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. O zaman videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyelim. Görüşmek üzere, iyi seyirler.